Gamarcoba, merhaba. Gürcüce bilmeniz ya da öğrenmeniz neye yarar? Dünyanın en eski ve köklü dillerinden biri olan Gürcüce'yi öğrenirseniz, dünyada alfabesi olmayan yüzlerce dil varken, Gürcü alfabesinin kendi içerisinde üç adet alfabesi olduğunu da görürsünüz. Gürcüce öğrenirseniz ve müzikle de ilgileniyorsanız, çok sesli halk müziğini yerinde tanıyıp müzik kariyerinize yeni bir boyut katabilirsiniz. Gürcistan gibi ileri düzeyde üniversiteleri, bilim adamları olan bir ülkede eğitim alabilirsiniz. İki dil bilirseniz üçüncü bir dili daha kolay, daha hızlı ve rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Sınır komşumuz Gürcistan'da çok rahat tercümansız dolaşır, diyaloglar kurar, iş insanı olabilir, rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Ata dilini ihmal etme, aslını unutan neslini de unutur. Dünyada önemli başarılara imza atmış Gürcistan sinemasını, yönetmenlerini, tiyatrocularını, aktörlerini tanıyıp bu alanda kendinizi geliştirebilirsiniz. Eğer Gürcüce öğrenirseniz Gürcistan haberlerini, oradaki gelişmeleri takip edip dünyaya artı bir pencereden daha bakma şansı yakalarsınız. İki dilli bir insan olarak zihninizi, mantığınızı daha akılcı kullanabilirsiniz. Gürcüce kaynaklardan kendi tarihinizi Gürcüce okuyabilir, geçmişinizi ana dilde öğrenebilirsiniz. Güzelim Gürcistan ülkesini tercümansız gezebilir, insanlarını tanıyabilirsiniz. Kendi tarihinizi kendi dilinizde okuyabilir, birçok tarihsel kişilikle tanışabilirsiniz. Örneğin Kral David Ağmaşenebeli ve Kral Tamara'nın kim olduklarını, neler yaptıklarını okuyabilirsiniz. Gürcüce bilirseniz öncelikle İlya Çavçavadze gibi bir devlet adamını, siyasetçi, fikir adamı, şair ve yazarı tanıma fırsatı yakalayabilirsiniz. Bunun yanında daha nice kıymetli Gürcü şair, düşünür, yazar ve fikir adamlarının eserlerini inceleyebilirsiniz. Gürcüce ile ne şaheserler ortaya konulduğuna siz de şahitlik edebilirsiniz. Gürcüce bilirseniz Gürcü mutfağının ne denli gelişmiş, eski ve köklü bir mutfak olduğunu, yedi yüz sekiz yüz çeşit yemeğiyle, iki yüz elli çeşit peyniriyle, beş yüze yakın üzüm çeşidiyle Türkiye'de pek de bilinmeyen bir saklı hazine olduğunu görüp bu alanda yatırım yapmaya karar verebilir, ekonomik başarılara imza atabilirsiniz. Gürcüce bilirseniz Gürcistan menşeili ürünleri daha iyi tanıyıp ülkede onların pazarlamasını, dağıtımını yapabilirsiniz.
Gürcü kökenli olmasanız da Gürcüceye edebiyat ve bilim dalı olarak bakıp Türkiye'de akademik kariyer bile yapabilirsiniz. Bu dilde öğretim görevlisi, dekan ve iyi bir çevirmen yazar olabileceğinizin farkına varabilirsiniz. kırk beş yaşından sonra da olsa Gürcüce öğrenip yeminli tercüman olabileceğinizi, buradan ek gelir elde edebileceğinizi, ayrıca Gürcüce şiirlerle tanışıp dünya şairi Şota Rustaveli'den destanlar okuyabileceğinizi görürsünüz. Dünyanın her tarafında nereye gitseniz bir Gürcü'ye rastlama olasılığınız olduğundan Gürcüce bilirseniz değişik ülkelere gittiğinizde Gürcü kardeşlerinizin ülke tecrübesini, bilgilerini ve desteğini esirgemeyeceğini görürsünüz. Medikal ve medya kelimelerinin Argonotlar efsanesindeki antik Gürcü ülkesi Kolheti Prensesi Medea'nın adından geldiğini de öğrenirsiniz. Gürcülerin Kolheti, İberya ve Diaoki diye üç antik ülkesi olduğunu, antik dönemlerde Kafkasya'da tıpkı Sümerler, Asurlar gibi antik uygarlıklar kurduğunu öğrenebilirsiniz. Dünya çapında opera sanatçıları, piyanistler, kemancılar, müzisyenler yetiştirmiş, Gürcistan'da konservatuar okuyabilirsiniz. Gürcistan ile Türkiye arasında bugün iki buçuk milyar dolar ticaret hacmi bulunmaktadır. Siz de Gürcücenizde bu ticarette rahatlıkla yerinizi alabilirsiniz. Gürcü alfabesinin en önemli özelliklerinden biri de harflerin rakamsal değerinin de olmasıdır. Her harf bir rakamı ifade etmektedir. Sıralamaya göre ilk dokuz harf tekli rakamları A bir, B iki, G üç. İkinci dokuz harf onlu rakamları I on, K yirmi. Üçüncü dokuz harf ise yüzlük sayıları R yüz, S iki yüz. Dördüncü dokuz harf binlik rakamları Ç bin, S iki bin ve alfabenin son harfi ise on bin rakamına tekabül etmektedir. Gürcü dilinin dünya dilleri arasında en zor beş dil ve en güzel beş alfabe arasına girmesi ayrıca altı çizilmesi gereken önemli bir husustur. Gürcüce'de büyük küçük harf olmayıp tanınmış şahsiyetlerinin baş harflerinin küçük harflerle yazılarak küçük düşürülmesine müsaade edilmemektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.